Ne şunda ne bunda bulamayacağınız yayınlar için Sayın Şemseddin Başak Beyefendi'ye tekrarından hoş geldin diyorum. Şemseddin abi hoş geldin, sefalar getirdin. Nefesinle yeniden e, bu Gladyo'nun karanlık yapısına ışık tutuyorsun. Çok teşekkür ediyoruz size efendim.
Ee, Selamünaleyküm İrfan Bey. Ee, e, sözü almadan önce bütün Türk halkımızın, bütün toplumumuzun sizinle beraber e, mübarek kandilini kutluyorum. E, hayırlara vesile olmasını, ülkemize barış, huzur, adalet gelmesini arzuluyorum. Evet, benim ismim Şemsettin.
Sesi biraz daha yükseltebilir miyiz Şemseddin abi?
Buyurun.
Sesinizi biraz daha yüksek çıkarsa memnun olurum üstadım.
Tamam. Şimdi iyi geliyor mu?
Çok iyi geliyor Şemseddin abi.
Teşekkür ederim. Tekrarlıyorum. Ee, ben bütün Türk halkımızın, bütün toplumumuzun sizinle beraber mübarek kandilini kutluyorum. Hayırlara vesile olmasını istiyorum. Ülkemize bir an önce adalet, barış gelmesi için temenni ediyorum. İsmim Şemseddin Başak arkadaşlar. Aslen Iğdırlıyım. Ee, şu anda on iki yıldır yaklaşık Almanya'dayım. Ee, İrfan Bey bu cesaretinden dolayı bu haberlerin üzerine gittiği için gerçekten kendisini kutluyorum. İsmi şu anda tarihe geçmiştir. Bunu da e, belirtmiş olayım, hakkını verelim. Çünkü geçmişte e, rahmetli Ömer Korkmaz abimizle de Bayrampaşa'da cezaevi yattık. Çok acılı günler geçirdik. Anılarımız var. Onu da gündeme getirdik. Kendisi doğru söylüyor. Bu konuları ben de anlatmak istediğimi söyleyince e, dedi ki biraz sabredelim abi, ben dosyaları araştırayım. Üzerine araştırdı kendisi, sağ olsun bizimle iletişime geçti. Bize inandılar ve bu programı bizimle gerçekleştiriyorlar. Şu anda biz doksan milyon adına bu işe kellemizi, gövdemizi, bedenimizi koyduk. Yalnız ben söze başlamadan önce İrfan Bey üzerinde, bu program üzerinde bir uyarıda bulunuyorum. Gizli bir numarayla bana iki saat önce bir ölüm tehdidi geldi. Seni de İrfan Aydın'ı da fişini kop kestik hemşerim, haberin olsun. Ve senin programına çıkmamam için de tehdit aldım. Ben dedim canınız cehenneme olsun. Benim için doksan milyon halk önemli, benim ölmem önemli değil.
Alt yazı geçin.
Ben çıkıp konuşacağım. Geri vites yapanın da kaşığı kırılsın dedim. Hodri meydan, gelin öldürün lan bizi.
Eyvallah, eyvallah.
Bunu da söyledim. Ha, gelin öldürün dedim. E, bu arada İrfan kardeşim sen de dikkat et. Daha önce bir suikasta uğradın. E, buradan bütün Türkiye'deki ulusal medyaya sesleniyorum.
Evet.
Sizin ve benim gibi insanların sesi olsunlar. Ha, bizi, bu haberler e, çocuk oyuncağı değil, tiyatro anlatmıyoruz. Biz tam suç dosyasını kalbini anlatıyoruz. Şimdi ben söze başlamadan önce Sayın Sedat Peker bizden bahsetti. Bu Deyüsü Ekrem, Hasan Yeşildağ bu arkadaşlar da mağdur etti dedi. E, ve daha sonra bazı gazeteci arkadaşlar beni Hasan Yeşildağ'ın adamları, adamı diye lanse ettiler. Arkadaşlar bunu düzeltelim. Ben kesinlikle hiç babamın, babamdan başka kimsenin adamı olmadım. Allah'a biat etmişim. İmanlı bir kardeşinizim. Hasan Yeşildağ bizden yardım istedi.
O bize biat etti. Geldi, bizden yardım istedi. Adam kaçırma olaylarını bize teklif ettiler. Alacak verecek Yeşildağ denen e, çeteci bu güruhla böyle tanıştık. Kardeşi Zeki Yeşildağ ve Zekeriya Öz de oradaydı. Zekeriya Öz her gün Ulus Kafe'deydi. Bunu böyle düzelteyim. Ger- e, gerçekten Hasan Yeşildağ adam öldürüp üstüne beton döktü ve kendi söylüyordu. Denize attık diyordu yüzlerce kişi. Bu dosyayı derinlemesine kamuoyuna, bütün Türkiye toplumumuza anlatmak zorundayız. Çünkü biz bu